Mana Atlası'nın değerli izleyicileri, bugün yeni bir kavramla karşınızdayız. Bugünkü kavramımız akıl. Bakalım akıl ne? Aklı nasıl kullanacağız? Aklı doğru kullanmak bizi nerelere götürür? Bunları sizlerle konuşacağız. Akıl zatıyla maddeden mücerret, fiiliyle maddeyle alakadar olan bir cevher olarak tanımlanmış. Zatı itibariyle maddeden bağımsız ama işlev ve fonksiyon itibariyle maddeyi etkileyen bir cevher olarak tanımlanmış. Peki bu nasıl olur? Mesela çalışan bir buzdolabı düşünelim. Her aletin kapasitesi, her terazinin tartabileceği bir ağırlık var. Akıl da her türlü zorluğu aşabilecek, anlayabilecek bir durumda asla söz konusu değil. Aklımızın bir kapasitesi var. Eğer biz o kapasiteye haddinden fazla yük yüklersek akılda ne yapacak? Bir yerde hata verecek. Aklın temel 3 sorusu var ki bu soru bütün akıllı insanlar tarafından sürekli sorulmuş olan bir soru. Akıl ve vicdanın 3 önemli sorusu. Ne mi bunlar? Necisin? Nereden geliyorsun ve nereye gidiyorsun? Bütün insanlık serüvenini ele alan ve bu serüveni yöneten temel mesele, temel sorular. Bu sorulardan gafil bir hayat düşünebiliyor musunuz? Elbette hayır.